Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a peygamberden sonra, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan sonra bu ümmetin en faziletlisi, en üstünü değil mi? Hazreti Ebu Bekir'dir. Bunda alimler icma etmiştir. Selef, halef hepsi icma etmiştir. Bir gün ona bir kelime, Kur'an'da geçen ebben kelimesi soruluyor. Ebben kelimesi. Diyorlar ey Ebu Bekir, bu kelimeden ne anlamalıyız? Bunu bize izah eder misin? Bir kelime ya. Ayet değil ha, bir kelime. Kur'an hakkında. Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben bu kelimenin manasını bilmiyorum. Eğer Kur'an hakkında bilmediğim halde konuşursam hangi gök beni gölgelendirir, hangi yer üzerinde barındırır? Ne gök kabul eder beni, ne yer kabul eder. He, Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar belki ona mühlet verir, karışmaz ama razı olarak kabul etmez. Gök seni razı olarak gölgelemez, yer seni razı olarak taşımaz. Allah emrettiği için yapar bunu.